Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Temel kavramların 9. testiyle bir aradayız 80. soruyla birlikte. X bir doğal sayı olmak üzere 1'den x'e kadar olan doğal sayıların toplamı A. X artı 1'e kadar olan sayıların toplamı B olduğuna göre A artı B kaçtır? A artı B'yi de vermiş, bana X soruyor. Güzel. Şimdi hocam biz 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2 Gauss metodundan biliyorduk. Hatta bunu mesela 1, 2, 3, 4'ün toplamını sorduğu zaman sen buna 4'e 1 ekle 5 çarpıp 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 diyebilirsin. Hakikaten 4, 3 daha 7, 2 daha 9, 1 daha 10 elde ediliyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, biz de o zaman x için aynı şeyi düşüneceğiz. Şöyle yapalım. <clears throat> Şimdi 1'den x'e kadar olan sayıların toplamı x çarpı x artı 1 bölü 2 haline gelir. Anladık yani 1'den x'e kadar olan sayıların toplamı. Güzel. 1'den x artı 1'e kadar olan sayıların toplamı ne olur hocam? 1'den x artı 1'e kadar olan sayıların toplamı x artı 1 çarpı 1'e ekledim. X artı 2 bölü 2. Şöyle özür dilerim. Bölü 2. Bu neye eşitmiş hocam? Bu A'ymış, bu da B'ymiş. A artı B neymiş? 81'e. Güzel. Anladık mı? Yani 81 geldi hocam. Güzel. Buradaki payda eşit. Yani şu şekilde yazabilirsiniz. X çarpı x artı 1 artı x artı 1 çarpı x artı 2. Ortak payda da 2 yazıp 2'yi de karşıya çarpım olarak atıp şöyle yapabilirsin. 162 eşittir bu dersin. Güzel. Ya şöyle yapabilirsin hocam. Şıklar gözümün önünde. Gözümün önünde. İşte denerim mesela 10'u denerim. Derim ki 10 çarpı 11. İşte 110 yapar burası. Derim ki işte 10 artı 1'den 11 çarpı 12. O çok büyük oldu mesela. Gelmez deyip daha küçük sayıya yönelip işte dersin ki hocam 10 çok büyük geldi. O zaman 10, 11, 12 olmaz. 8'i bir deneyelim. 8 çarpı 9 artı işte 8'e 1 ekledim. 9 çarpı 10. 90 artı 72'den evet 162 geldi. Direkt 8'dir diyebilirsin. Bu şekilde daha rahat çözülür. Gonca'nın telefonunun şifresi kaçtır diye sormuş. Gonca telefonun 4 basamaklı sayı olan tuş kilidi şifresini unutmuştur. Aşağıdaki bilgileri biliyoruz hocam. Birler basamağı tek sayıdan oluşmaktadır. Hakikaten 1, 3, 1, 3, 1. Eleyemiyoruz. 1, 2, 3, 4. Burası tek sayı. Güzel. Şimdi ne diyormuş bakalım. Binler ve birler basamağındaki rakamların toplamı. Birler basamağındakine A diyelim. Binler basamağı, birler, onlar, yüzler, binler en baştaki sayı. Bu neye eşitmiş? Yüzler basamağındaki, yani şurası A artı B.
Atıyorum işte burası 1, burası 2. Mesela o şekilde olacak. Hatta istersen burada şıklardan da gidebilirsin bu arada. İşte mesela dersin ki 1 ile 6'nın toplamı 7'yi veriyor. Güzel. 1 ile 6'nın toplamı 7'yi veriyor. 1 ile 7'nin toplamı 8'i veriyor. 3 ile 5'in toplamı 8'i veriyor. 3 ile 2'nin toplamı birlerle binlerin toplamı mesela bak E gitti. Olmadı. Şifre rakamları toplamı 22'dir. 8 1 daha 9, 7 daha 16, 22. 3, 10, 7 2 daha 9, 1 daha 10, 16 gitti. B olmadı. 3 4 daha 7, 8 daha 15, 5 daha. Evet 20 gitti. 7 8 daha 15, 6 daha 21, 22. Ha. Ya A şıkkı ya şu sayımız 7861 ya da 6781. Şimdi şuna dikkat edeceğiz. Bunun telefonun şifresi asal sayıdır diyor. Demek ki ben aklıma gelen mesela bölünebilme kurallarını biliyorum. Diyelim ki mesela bunlar 9'a bölünebiliyor mu? Rakamların toplamı 9 ve 9'un katıysa bu zaten 9'a bölündüğü için asal olmaz. Asal 1 ve kendisinden başka bölünen olmayacak. 7, 8 daha 15, 6 daha 24, 1 daha 25. 9'un bir katı değil. 6, 7 daha 13, 8 daha 21, 1 daha 22. 9'un bir katı değil. Mesela 3'ün bir katı mı? Ona bakalım. 7, 8 daha 15, 6 daha zaten toplamı 22 diyor şifresi toplamı, tamam. 3'ün bir katı değil. Başka nasıl yapabiliriz? Birler basamağı tek sayıdan oluşuyor. 2'nin bir katı değil değerli arkadaşlarım. Peki 4'ün bir katı mı herhangi biri? 4'ün katı da değil. Başka ne yapabiliriz? 5'in bir katı değil. 11'in bir katı mı? Bak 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 bak. 11'in bir katı mı? Nasıl yapıyorduk? Artı, eksi, artı, eksi. 1 8 daha 9, eksi 7, 7 6 daha 13. 9 eksi 13'ten eksi 4 geldi. Buna da 11 ekliyordum. 7. 11 ile bölümden kalan 7. Buraya bakalım. Artı, eksi, artı, eksi. Artıların toplamı 8. Eksilerin toplamı 6, 8 daha 14 yapacak. 8 eksi 14'ten eksi 6 geldi. Yine olmadı. 11 eklediğim zaman 5. 11'e bölümüne kalan 5 olmuş ama 7861 sayısı 7'ye bölündüğü için arkadaşlar asal çarpanlarını bölerek bakabiliriz. 2, 3, 5, 7 gibi. 7'yi denedik burada. Zaten 2, 3'ü denemiştik bölünebilme kurallarından 5'i. Bir de 7'yi deneseydik bulurduk. 7 2 çarpı 1'den 7. Burada 0, 8. 8'de 7 bir kere var. 1 kere 7, 7. Burada 161 var. 161'de de kaç kere var hocam? Yarasam yaptım. Evet. 16. Dur bir dakika. 161'e geçtim. 16'da 7 kaç kere var? 14. Kalan 21. 1123. 1123 olduğu için asal değildir hocam. Asal olan C şıkkıdır. Tamam. Daima çift sayı eşittir diyor. Bir çarpım varsa hocam. Bunun çarpımı sonucu tekse ben tek ihtimal her ikisi de tektir. Bir tane bile çift varsa sonucu neye götürüyordu? Çifte götürüyordu. O zaman sen şunu söyleyebilirsin. A artı 3 bir tek sayıdır. B artı C bir tek sayıdır. Peki. Artı 3 tekse 3 tek bir sayı. Tekle neyin toplamından tek gelir? Çiftin. Çiftle tekin toplamından tek gelir yani. A'nın buradan çift olduğunu söyleyebilirsin. B artı C'de de Biri çift, biri tek, biri tek, biri çift olacaktır. Yani birbirlerinin zıttı. Peki B çarpı C bir kere birbirinin zıttı olacağı için buradan her halükarda çift gelecektir. A ne hocam? A da çift. Çiftle çiftin toplamından her halükarda çift geleceği için 1 kesinlikle çifttir. 1 olmayan şıkkı eledim. B şıkkı kaldı. B şıkkı gitti. Şimdi B artı C üzeri A. B ne hocam? Çift olarak ele alalım. C'yi de tek alalım. Tekin çiftin kuvveti hiç fark etmez. Pozitif olduğu için çift artı tekten tek geldi. Zaten gitti. Bir tane bile tek varsa o çift olmaz daima. Şimdi B üzeri A artı C üzeri B eksi 1. 2 olan şıkları da eledim. B üzeri A, C üzeri B. B ne? B'yi çift olarak alırsam çift gelir. C'yi tek olarak alırsam tek eksi 1. Şimdi tekten teki çıkardım. Çift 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 topladım. Çift geldi. Güzel. İlk duruma göre çift geliyor. Peki ikinci duruma göre B tek olsun. Burası bu sefer çift eksi tek olur. Çift eksi tek tek yapar. Tek de tekin toplamından yine çift gelir. Evet, daima çifttir. 1 ve 3 diyeceğiz. Başka herhangi bir olumsuz durum var mı? Düşünelim mesela. B artı C, C üzeri A. Hı hı. Güzel. Bir sıkıntı yok. Evet. Cevap 1 ve 3 gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. 3 basamaklı ABC sayısı 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre A eşittir 3B olduğuna göre kaç farklı 3 basamaklı ABC sayısı vardır diye sorulmuş. Bir sayı 5 ile kalansız bölünebiliyorsa sondaki sayı ya 0'dır yani C ya da 5'tir. Pekala, buna göre bakalım. A eşittir 3B eşitliğine göre ben şuna bakacağım. 1. A'nın 0 olma gibi bir ihtimali yok. A 0 olursa sağlamayacak. Yani atıyorum B yerine 0 yazdığım zaman 3 çarpı 0'dan B 0 0 0 mesela. Bu 3 basamaklı bir sayı değil. Ha, atıyorum 100 olsa evet 3 basamaklı sayı ama A 0 olamayacağını gördüm. Peki. B yerine o zaman şurası 5'i unutmayalım. B yerine 1 yazarsam C 3 olur. 310. Güzel. B yerine 2 yazarsam 620. B yerine 3 yazarsam 930. Bu 3'ü olur. Pekala. B yerine 1 yazarsam A 3 olur, 315. B yerine 2 yazarsam 625. B yerine 3 yazarsam 935. Kaç farklı ABC sayısı vardır? 6 farklı ABC sayısı yazılabilir. Var mı sıkıntı? Sayının 10 ile bölümünden kalan A, 9 ile bölümünden kalan B ve 5 ile bölümünden kalan C oluyor. Buna göre ABC'yi bulalım diyor. Şimdi 66 328 yani 66.328 sayısının 10 ile bölümünden kalan da biz neye dikkat ediyorduk? Son basamağı harikasın. Son basamak ne? 8. Demek ki buradaki A'mız 8'miş. Güzel. Şimdi hocam 5 ile bölümünden kalan C oluyormuş. 5 ile bölümünden kalan 8'in 5 ile bölümünden kalan nedir? 3'tür. C'miz 3.
B'ye geçeceğim. B'de 9 ile bölümünden kalan. 9 ile bölünebilmede rakamları toplamına bakıyoruz. 8, 2 daha 10, 13, 6 daha 19, 6 daha 25. 25 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır dediğimiz zaman sen bana 7 diyeceksin. 7 dediğim şey ne? C. ABC sayısını yazarsam A8, C7, B3 müydü? Evet, 873. Bana 11 ile bölünebilmeden sormuş. İstersen direkt 11'e bölebilirsin ya da artı, eksi, artı. Artılar ne? 8 artı 3. Eksi sadece 7 var. 11 eksi 7'den 4. Bizim için 11 ile bölünebilmeden kalan 4'tür hocam. Var mı sıkıntı? 9 ile tam bölünebilen 4 basamaklı 2A 7B doğal sayısının 5 ile bölümünden kalan 1'dir. Hocam burada 9'a mı bakacağız 5'e mi 5'e? Çünkü 5 son basamağa bağlı, 9 sayının tamamına bağlı. O zaman ben 5 ile bölümden kalan 1 ise burada 2A 7 B 1 olabilir. Ya da 2A 7 6. 6 da olabilir. Pekala. Şimdi 9 ile bölünebilmeye bakacağız. Rakamları toplamını bakacağım. 9 ile tam bölünebiliyor. 2, 7 daha 9, 1 daha 10, 10 artı A. 9'un katı ise A buradan 8 gelecek ki 18 olsun. 18'e 9'un bir katı olsun. Tamam. Pekala. 8 olacak. Buraya bakalım. 2, 7 daha 9, 6 daha 15. 15 artı A 9'un bir katı. Demek ki A buradan 3 olacaktır. Başka ihtimal yok hocam. Çünkü 4'ü dene, 5'i dene, 6'ı dene olmayacak. 9'a kadar dene olmayacaktır. A'nın alabileceği değerlerin toplamı 8 artı 3'ten 11'dir. Var mı sıkıntıyla tam bölünebilen A4 B C sayısının 10 ile bölümünden kalan 5'tir. 10 ile bölümünden kalan 5 ise C 5 olmaktan başka çaresi yok. Demek ki A4 B 5 olacak. Peki. 3 ile tam bölünebiliyor bu sayı. Yani 4 artı 5 9, 9 artı A artı B eşittir. 3'ün bir katı olmalı. Güzel. Demek ki buradaki A artı B 0 olabilir. Mesela. Tabi 0 diyemezsin. Neden? Çünkü buradaki A 0 olamayacağını biliyoruz. Demek ki 1 olmaz, 2 olmaz. 3'ten başlar. 3, 6, 9 mesela 9, 9, 18 olur. Başka hocam 12, 15, 18'e kadar gidecek. Peki. Bu sayılar var. Peki B 6'dan büyükse 3 gelebilir mi? Bunun sonucu gelemez. A'nın 0 olamayacağını bildiğim için B 6'dan da büyük olması lazım. 6 olamaz. 9 olur. Mesela A2 B 7 için bir sıkıntı yok. Peki hocam A3 B6 için B6 olamaz. Güzel. A1 B8. Güzel. Bak buradan kaç tane? 2 tane ihtimal yakaladım mı? Yakaladım. Pekala. 9'u hallettim. 12'ye bakalım. 12. B7 olabilir. A5 olur. Alttan küçük. Başka hocam B buradan 8, A4 gelebilir.
B9 A3 gelebilir. 12 ihtimalini ortadan kaldırdım. 15 ihtimali söz konusu bile değil. Çünkü mesela B'yi 8, A'yı 7 alsam A6'dan küçük olur. Sağlamaz. B'yi 9, A'yı 6 alsam 6 6'dan büyük değildir. Böyle saçma bir şey yok. 15 ve 18 ihtimalleri de olmayacaktır. Bu kadar ihtimalimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sayıları merak eden olursa istersen tek tek yerine yazalım. A2, B, B kaçtı? 7 idi. Bir mesela bu. A bu, B 8 mesela. İşte A5, 54, B kaçtı? 75 mesela. Burada başka ne var? B8, işte burada da A3, B90, evet. Bu şekilde 5 farklı sayı vardır. Cevap E şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Eğer birbirinden farklı dese soru bayağı uzardı. Farklı bir K rakamı 3 basamaklı 42A sayısının sağına yazıldığında 5 ile tam bölünebiliyor. Soluna yazıldığında 11 ile tam bölünebiliyor. Buna göre A artı K değeri kaçtır? Bir dakika, şimdi şöyle düşünelim. 42A sayısı değil mi? Sağına. Sağımız bu taraf. Sağa yazdım. Sağa yazdım bu K'yı. Bu K 5 ile tam bölünebiliyorsa ya 0'dır, 0 veya 5'tir. Güzel. Soluna yazıldığında da bu K sayısı K 42A sayısı 11'e tam bölünebiliyor. Haydi gelin bakalım. Soru bayağı güzel değil mi? Artı, eksi, artı, eksi. Artılar A artı 4. Eksiler 2 artı K. Pekala. Bu 11'in katıymış. Güzel. Şimdi şöyle düşüneceğim. Bu arada bayağı iyi soru. Beğendim bayağı. Şimdi K 0 veya 5 olabiliyordu ya. Bir 0 ihtimal deneyelim. 0 olursa şurası 2 olur. Burası da ne olur hocam? Yani eksi falan yazamam. Değil mi? Çünkü buradaki A bir şey eksi yazamayız. Peki mesela 9 yazsam. 9 4'ten 13. 13'ten 2 çıksa 11'in katı kalır. Doğru. Demek ki burada A 9 mesela. K kaç olur? K'da 0 olabilme durumu var. A artı K 9. Yok. Demek ki bu ihtimal vardı. Peki 9 yaptık, olmadı. Devam edelim. Demek ki K 0 değil. K'yı 5 olarak alırsam 2 artı 5'ten burası 7 olur. Ya A 3 olacak. Yani K 5 A 3 olacak. Başka ihtimal var mı? 7 eksi 7 0, 0 11'in bir katı. Başka mesela buraya 18 yapabilir miyim? A 14. Olamayacağına göre bir zahmet. Demek ki K5 A3 olacak. Toplamları 8 gelecektir. Süper soru. 10 numara. 10 numara soru. Aşağıda bir bölüme işlemi verilmiştir. Buna göre x kaçtır diyor hocam. Biz 4 ile 6 eksi x'i çarpıp yani bölenle bölümü çarpıp üzerine kalanı eklediğimiz zaman biz bölünen sayıyı yani 3x artı 5'i bulabiliyorduk. 4'ü içe dağıtalım. 24 eksi 4x artı 2 eşittir 3x artı 5'e. Eksi 4x karşı atalım. 7x artı 5 eşittir 24 artı 2'den 26. Eksi 5 artı 5 karşı atalım. Eksi 5 olarak geçsin. 7x eşittir 21. X de buradan 3 gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soruydu. Buna göre x'in alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ben şunu biliyorum. Buradaki kalan bölenden küçük olmak zorunda. Peki buradan y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? 10 değil mi? Güzel. Yani soru şu hale geldi. X eşittir 11. Yani bölen çarpı bölüm artı kalanı ekleyerek buluyordum ya. Y en fazla x'in en büyük değerini almam için y'yi olabildiğince büyük seçtim. 10 olarak seçiyorum. 11 çarpı 10 eksi 3'ten 7 artı 10'u ekleyeceğim. Burası 77 yapar hocam. 77 artı 10'dan 87 gelecektir. Tamam, bölen kalan eşit olamaz. Bu yüzden dolayı cevap 87 geldi. Evet hocam, test 9'da bu şekilde bitirdik. Test 10'da görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.